Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte avatarımı yapacağız. Evet, yanlış duymadınız. Ne seçeceğiz? Türkçe de yok. Skibidi tuvalet avatarımız o. Speakerman o. Kameraman mı? Bu ne ya? Türkçe anlamını bilmiyorum ki. Avatar Maker. Oğlum ben yükleyemedim de nasıl yükleyecektim? Oo, çoklu bir şey. Şunu kapatalım. Bu ne lan? Bu şey de ne? Güzel. Bekle, avatar diyor. Bu ne lan? Dur, tekrar çıkıp deneyeceğim. Yarın Skibidi Tuvalet Beyrik Evren'in full bölümünü çekeceğim. Bu ne ya? Kameraman maker'larına bakalım. Şuna bak, reklam çıktı. Evet, bunlar olabilir. Biz bu ne ya? Bir oyun çıkıyor bir şey. Skibidi Tuvalet'le ilgili bir şey çıkıyor durmadan. Şu Drillman var. Thanos tuvaletler var bir de. Bu ne lan? Ay pardon. Bu ne lan? Benimki daha güzel avatarım. Heh, bu daha iyi ve bu daha güzel. Mi?
Heh, bu daha güzel. Güzel ya. Bak arkasında şu olacak. Oo, kameramanlı bir şey var. Burası bence. Yok yok. Ha, bura daha iyi. Bu kadar mı? Yok. Az önce koyduğum yer nerede o? Ha, burası. Öyle avatarlı şeyler çekmem için de böyle videoyu beğenin, abone olun. Download diyelim, yükleyelim. Ay pardon, yanlışlıkla çıktım. Kameraman daha iyi oldu. Tuvalet sırada. Astro yok mu? Aa yok. T V Man'e bakalım. Oğlum bu ne reklam varmış. Bu ne lan? Benimki daha güzel. Şuna bak, yüz nerede? Ha, burada. O T V Woman en sevdiğim karakterdir o. Bu ne ya? Oha. Benimki daha güzel. Bu daha iyi. Aa, sırtına melek ekleyebiliyor muyuz? Tam büyük. O ne lan, şeytan şey o.
Tamam, bu daha güzel. Bu daha güzel. He, yo, paylaşılmaz ki. Minecraft bile yok. Biraz Skibidi tuvalet yapmadık değil mi? Aa, yüz varmış ya. Ya. Mafya tuvalet mi? Astro? Aa, Astro'nun kafası bile var. Bilim adam. Aa, Astro olan. Ay, boynu mu olacak? Boynunu seçmedim çünkü. Bu daha güzel. Aa, kız kafası bile var lan. Kız tuvalet var. Bu ne? Ah, bu daha yaşlıyı. Boynu olmayacak lan. Bu boynu sığmaz ki. Bu ne lan? Kolem ne o? Hiçbir şey. Ha, bu daha güzel. Bu ne ya? Burası gibi bir tuvalet alanı.
Arka taraf Skibidi tuvalet alanı. Peki niye yüklenmedi? Oo, güzel. Bundan sonsuza kadar duracak. Bu ne? Oğlum birkaç avatar var lan. Skibidi tuvalet avatarını seviyorum. Ya kamera woman yapılıyor mu? Aa, boynu yok. Kamera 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 woman? Ha tamam, daha iyi.
Go, fetch the guy. There's no time to waste.
O Titan Speakerman var arkada. Daha güzel. Ne kadar çok karakter yaptım lan. Arkadaşlar internetleri kapatmayı unutmuşum. Ulan reklam oldu, nereden bileyim ya. Tekrar şuradan çık. Heh. İkisini de kapat. Sonra bura. Reklam çıkmayacak artık. Ben çünkü reklam şey yapmayı unutmuşum lan. Bu ne ya kız? Ha, erkek geldi. Bu ne ya? Aa, Clockman. Clockman var.
Mantar Man. Bu ne lan? Phone Man. Ayıcık Man. Heh, Clockman daha iyi. Göz olmaz ya. Hayır. Şeytani bir şey var. Kelebek daha iyi. Stop it, stop it, stop it, stop it. Bir şey dedi. Bu ne lan? Güzel. Clockman de var ha. Bunu her eklediğimde Skibidi Toilet gelecek. Bak bak benim hayal gücümle şunlar ekleniyor. Oo, bu ne lan? G-Man. Bura daha iyi. Bak. Skibidi Tuvalet. Ne bu neydi ya? Rocket Tuvalet, Clockman, Camera Woman. Lan iki tane Camera Woman'ı eklemişim ya yanlışlıkla. Bunun ismi neydi ya? İsmi ne, ne koyalım sizce? Bilmiyorum. T V Woman var. Bir de şu. Titan kameraman, evet. Şey pardon, o geliştirilmiş kameraman. Oo. Bilim adamı gelmiş. Bilim adamı bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Heh. Ay. Bu bilim adamı kameraman. Ya bu nasıl oluyor ya? Speakerman Dark. Titan kameramana dönüşür lan o adam. Ha bu. Oğlum kız odası varmış ya. O olmaz. O ne lan? O kırmızı ne? Bu daha, bu daha güzel.
Bu erkekçi bir şey değil ki. Bu ne lan? Ha. T V Man. Bu olmalı. Bir de nasıl T- Aa yok, T V Woman lan. Oğlum çıplak şey lan o. Çıplak şeylerine bakmayalım. Bu. Lan bu ne? Çocuk şey, karşıma niye bunlar çıkıyor? Bu ne çıplak içeriyor ya? Oğlum neredesin sen? Kıyafet ha. Bu daha güzel. Bu ne lan? Ha bu. Bu sarı daha güzel. Pantolon. Şunu giysin ya. Sarı. Bu ne ya? Bu nasıl bir avatar? Böyle T V'den avatar mı olur? Akıllı ol. Astro ne yapıyor lan? Bu Astro. Nasıl bir Astro ya? Bura tuvalet yeri olmalı lan. Oğlum ne kadar çok şey paylaştım. Açalım. Heh. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.